Merhaba sevgili arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, çok terliyorum, sebebi nedir? Sevgili arkadaşlar, bu egzersiz, heyecan, stres, fiziksel olarak yorgunluk, aşırı baharat tüketimi gibi birçok sebepler kişide aşırı terlemeye sebep olabilir. Bunun yanında özellikle hormonal değişiklikler, kadınların menopoz dönemine geçmesi veya diyelim ki kanser, birçok hastalıkta vücudun bir tepkisi olarak aşırı terlemeye sebep olabilir. Eğer herhangi bir hastalıktan dolayı aşırı terleme düşünüyorsak bunlar 24 saat boyunca neredeyse gece gündüz az veya çok bir şekilde aşırı terlemenin devam ettiğini görebilmekteyiz. Yine bir grup var ki bunlar herhangi bir sebep terlemeye ait bulunamamaktadır ve bu grupta özellikle el, koltuk altı, yüz terlemelerinde hem kalıcı hem etkili olabilecek ETS ameliyatını uyguluyoruz.